Merhaba arkadaşlar. yirmi bir günlük sağlıklı beslenme programımız başlıyor. Programımıza başlamadan önce size kısaca aralıklı oruçtan bahsetmek istiyorum. Aralıklı oruç iki farklı pencereden oluşuyor. sekiz saatlik yemek penceremiz var ve bu sekiz saatin içerisinde iki tane sağlıklı öğün yapmamız lazım. Ve geri kalan zamanı da, yani on altı saatlik zaman diliminde de aç geçirmemiz lazım. O açlık süresinde de şekersiz ve sütsüz bol sıvı tüketeceğiz. Sabah ilk kalktığımızda neler yapabiliriz onu anlatacağım. Sabah ilk uyandığımız vakit bir bardak dolusu ılık su içmenizi tavsiye ediyorum. Bu gerçekten organlarınızı temizleyecek. Aç karnına içilen sıcak su gerçekten hem bağırsaklarınızı yumuşatır hem de e, midenizi temizler. Bir bardak suyu içtikten sonra e, yarım saatlik bir fizik aktivite yapmanızı tavsiye ediyorum. Dışarıda yürüyüş yapabilirseniz bu daha iyi. Çünkü dışarıda yürüdüğünüz vakit vücut gerçekten kendindeki kötü toksinleri atıyor. Şimdi gelelim kahvaltıda ne yapabiliriz? Birinci öğün için ben size burada bir örnek kahvaltı hazırladım. Burada iki yumurta var. Bir tane de olabilir ama ben size iki tane yemenizi tavsiye ediyorum. Ki gerçekten tok tutması lazım. Ondan sonra domates var, salatalık var. Bunun yanına e, tere de ekleyebiliriz, maydanoz da ekleyebiliriz ve bol bol limon e, katmamız lazım. E, altı yedi tane zeytin var burada. iki dilim kadar e, peynirimiz var. Ben farklı peynirler yiyorum ama siz normal az yağlı iki dilim peynir e, yiyebilirsiniz. Bunun içerisine başka e, dahil edebileceğimiz ekmeğimiz var. Bu ekmek tam buğday ekmeğidir. Tavsiye ediyorum. Biz bunu e, kahvaltıda yediğimiz zaman akşam öğününde ekmek yemeyeceğiz. O yüzden yani ekmeksiz yapamayanlar için kahvaltınızda mutlaka bir dilim tam buğday ekmeğini yemenizi tavsiye ediyorum. Yani burada maksat biraz da nefsimizi şey yapmak, tatmin etmek ki tamamen vücudumuz kıtlığa girmesin. Yani her şeyden kısamayız. Sağlıklı olabilecek ne varsa onlardan yememiz lazım. Şimdi dediğim gibi bu şekilde kahvaltınızı yaptınız. Yanında ne içebiliriz? Yanında benim tavsiye edebileceğim çay var. Ben normal detoks çayları içiyorum. Detoks dediğim yani sağlıklı e, bitkisel çaylar. Bu zayıflama çayı değil tabii ki. Benimkisi mesela kiraz sapının çayı. Çünkü bende yüksek tansiyon var. Ödem yapıyor biraz vücudum. Ona iyi geliyor. Kiraz sapı e, bitki çayı. Yani bu gerçekten faydasını görüyorum. Eğer kendiniz evde yapabilirseniz E, hatta birçok arkadaş söyledi yani. Vücuttaki ödem için ne tavsiye edersiniz diye. E, kiraz sapını şöyle bir on dakika falan kaynatıyorsunuz. Kaynattıktan sonra bekletin biraz. Soğuyunca da ılıyınca içebilirsiniz. Bundan günde iki tane, iki böyle kupa yapıp içebilirsiniz. Ve eminim çok faydasını göreceksiniz. Bir de tabii beslenmemize de dikkat etmemiz lazım. Ben burada hiçbir şeye tuz atmadım. Benim tuz ihtiyacım şu zeytinden giderilecek. O yüzden ki bazı peynirlerde de var tuz. Ona dikkat etmemiz lazım. Ondan sonra dediğim gibi tabağımız aşağı yukarı bundan oluşması lazım. Çok diye düşünmeyin. Kahvaltınızı karnınız doyuncaya kadar yapın. Güzelce karnınız doyduktan sonra uzun bir süre acıkmayacaksınız. Ama acıksanız bile bunun ardından mesela diyelim saat on birde kahvaltıyı mı yaptınız? Saat üç gibi bir tane ara öğün yapabilirsiniz. O ara öğünde de ne olması lazım mesela? Ben ara öğünü zaten tavsiye ediyorum yani hasta olanlara falan, e, hap kullanan e, hastalara ara öğünlerini yapmalarını tavsiye ediyorum. Burada bir avuç kadar e, taze cevizimiz var. İki tane de e, kuru kayısımız var. Bundan bir ara öğün olur. Yanına ne içilir? Ya bitki çayı, yeşil çay veya kahve. Kahvenize biraz şeker atabilirsiniz veya tatlandırıcı. Ama akşam, yani akşam yemeğimizi yaptıktan sonra tavsiye etmiyorum. Şeker yok. Ara öğünümüzü de anlattım aşağı yukarı neler yiyebileceğimizi. Burada bir meyve var. Meyveyi ister hemen kahvaltıdan sonra yapın. İsterseniz ara öğünün içine, içerisine dahil edin. Ben bugün armut e, yiyeceğim. Siz elma da yiyebilirsiniz veya yarım bir portakal olabilir. Ama meyvenizi gündüz yemeye çalışın. Akşam yememek için e, ihtiyaç olarak gündüzden gidermenizi tavsiye ediyorum. Saat öğlen iki gibi imkanınız varsa yanınıza suyunuzu alın. Ben size aşağı yukarı şöyle e, yarım litrelik olabilir ama e, tüketmeniz gereken miktar bir litreyi bulsun. O yürüyüş esnasında suyunuzu için. E, ben bu şekilde bir şişeyle çıkıyorum mesela. E, çoğunlukla da suyu tek başına içemediğim için bir yarım dilim limonu içine atıyorum. Bu da ona güzel aroma veriyor ve daha rahat e, su tüketebiliyorum. Bunu da tavsiye ediyorum. Biz burada bir saat yürüyüş yapmamız lazım. En az bir saat. Çok e, yorucu olmaması için de e, adım olarak sayın. Mesela bazı uygulamalar var.
Yaptığınız yürüyüşleri sizin için sayıyor. Ona dikkat etmeye çalışın. En az altı ile on bin adım arası yapmaya çalışın. Bu da demektir ki en az bir beş kilometre yürümeniz lazım. Daha fazla yaparsanız vücudunuz bitkin düşer ve aşırı derecede acıkmaya başlar. Bunu yapmanızı istemiyoruz. O yüzden e, yürüyüşünüz e, kısıtlı olsun. Bir saat. Bir de başlıyoruz ya, yeni başlıyoruz. O yüzden direkt yorucu şeylere geçmeyelim. Bir saat yürüyüşümüzü yaptık. O bir saat içerisinde bir litre suyu da içmeye çalıştık. Saat üç dört gibi bu ara öğünü yapıyoruz. Burada alacağımız ilaçlar varsa alıyoruz mutlaka. Ardından iki saat sonra diyelim saat yediye doğru da akşam yemeğimizi yapacağız. Akşam yemeğinin örneğini size e, liste halinde güzelce miktarıyla beraber yazıyorum ki bu şekilde ekran görüntüsü olarak alabilirsiniz. Ya da kendiniz güzelce not edin. Bu birinci öğün diyerekten. Bir kere ekmek yok, o kesin yani, onu baştan söyleyebilirim. Ekmeği öğlen tükettiğimiz için kahvaltıda akşam ekmek yemeyeceğiz. Ama onun yerine dört yemek kaşığı bulgur pilavı yiyebiliriz. Yanına ekleyebileceğimiz bir porsiyon et olabilir. Ya tavuk eti, ya normal kırmızı et ya da balık eti olabilir. Bunu da e, hafif pişirilmiş e, şekilde olması lazım. E, yağ ekleyecekseniz o yağ zeytinyağı olsun. Bulgur, et, yanına güzel bir salata, bol yeşil renkli bir salata tavsiye ediyorum ben genelde. Çünkü o salata gerçekten e, gözümüze güzel hitap ediyor. Önce nefsimizi doyuruyor. Ondan sonra da e, midemizi doyuruyor. O salatanın yanına biraz da yoğurt tavsiye edebilirim. Birkaç kaşık. Yoğurt yoksa bir bardak ayran tüketebilirsiniz. Ayran da çok önemli. Neden? Çünkü yoğurdun da tok tutma özelliği var. Onu da mutlaka akşam öğününüzde tüketin. Yani akşam yemeğimizi de yedikten sonra on altı saatlik açlık süremiz başlıyor. Bu zaman diliminin içerisinde şekersiz ve sütsüz çay, kahve, bitki çayları, soda, bunları sınırsız içebiliyoruz. Ertesi gün on bire kadar, yani kahvaltı saatimizin gelme zamanına kadar şekersiz ve sütsüz sıvıları tüketiyoruz. Eğer şekerli bir şey aldığınız anda leptin bozuluyor. Leptin de e, tokluk hormonudur. En ufak bir şekerli e, bir şey e, vücuda girdiği zaman Aralıklı orucun sisteminden çıkmış oluyorsunuz. Yani geçersiz oluyor. O yüzden dikkat edeceksiniz. on altı saat boyunca e, kalorik hiçbir şey e, vücudunuza girmesin. Bol bol sıvı tüketin. Ve gerçekten e, bunu yapınca vücudunuz öyle bir güzel rahatlayacak ki, çünkü ona çok sağlıklı şeyler vermiş olacağız. Ve e, farkındaysanız çok da büyük bir kısıtlama yok. Yediklerimiz zengin aslında. Tabağımız çok güzel, zengin yani şöyle baktığımız zaman. Ara öğünümüz bile var. İçeceklerimiz sınırsız. Bir tek işte şekerli e, şeylerden kaçmamız lazım. Dediğim gibi bunu bu şekilde yapınca gün gün vücudunuz ne kadar dinç olduğunu fark edeceksiniz. Ve otomatikman e, kilo vermeye başlayacaksınız. Bu sadece birinci günümüz. Biz bunu en az bir hafta boyunca yaptığımız zaman bakın görün ne kadar sağlıklı bir e, vücuda sahip olacaksınız. Ve kendiliğinden hem ödem gidecek hem de kilolar gidecek. Yani Allah izin verirse bu öğün birinci öğünümüz. Bununla bir başlayalım. Yarın için de size farklı bir menü hazırlayacağım. Güzel bir menü olacak. Hiç sıkılmayacaksınız. İnşallah herkes kazançlı çıkacak. Eğer tavsiyelerimizi, yani verdiğim tavsiyeleri güzelce uygularsak herkes için çok faydalı olacaktır. Şimdi kanalıma abone olmayı unutmayın. Verdiğim desteklere, emeklere sahip çıkmak açısından. Ve yarın tekrar yeni bir menü ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.